Evet sevgili takipçilerim. Bildiğiniz gibi her yıl aşuremizi biz de yapıyor. Bu yılda Rabbim nasip etti yapmayı aşuremizi. Daha pekmez koymadım içine. Biz pekmezli yapıyor. Anam pekmezli yapıyordu. İçinde her şey var arkadaşlar. Maddi gücüm yettiği kadar her şeyini almaya çalıştım. Evet şöyle. Güzel de görünüyor. Mis gibi de kokular yayıldı. Biraz soğusun bu. Bunu dağıtıma geçeceğim. Allah'tan bir şey olmasa. Evet, benim aşurem de böyle. Allah tekrarını görmeye nasip etsin inşallah. Kurban olduğum Rabbim İmam Hüseyin ve Kerbela şehitlerine gani gani rahmetler eylesin.
Amin.
Rabbim bir yudum suyu bizlere, hor görenlere, onlara da sen bir yudum suyu nasip etme inşallah.
Amin.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.